Bir de bunda usta İlkay abi var. Yiğit var. Mustafa var.
Yok canım yani.
Amcamın oğlu videom var. Yemezler onu.
Aynen ya. Yine bunu dediğin zaman kamyonda kötüyüm deyip harikalara imza atmıştın.
<laughs>
Videon var ya Vedat abinin dediği gibi.
Aynen. Kamyonda ben de kötüyüm şimdi, Allah var.
Takım değişti.
Takımlar yine aynı mı? Aynı.
Değişti.
Değil. Değiştirdi, Mustafa'yı aldı.
Mustafa'yla İlker abi şey Sado'yla İlker abi değişti.
Değişik değişik.
Hmm. Haydi beni biriniz ittirsin. Tamam.
Yalnız geçen oynadığımızda Mustafa'yı hedefin dışından içeriye tıkamadık ya. O yani onu unutamıyorum ya.
Adamlar geldi bile be. Hadi.
Evet.
Daha var onlar.
Ne yapıyorsun Murat abi?
Vedat abi ne yapıyorsun?
Duvara
Ne yapıyorsun arkada?
Dur baba, telefona bakıyordum, geldim.
Baktım biri var mı? Duvara kendi kendine gidiyor.
Ünlü düşünür Eren Eren Baturoğlu'nun söylediği gibi telefona bakıyordum abi.
Aynen.
Harcadı bir tane videoda adamlarını, kendi adamları.
Bir de tek roundda değil, iki round değil.
Üü, güzel. Güzel. Arkayı kom- birisi uçarak geliyor. Uçan bir gazmanot var.
Kim o? Bu mu? Şu mu?
Aynen.
Durdu o. Bırak sen araba ittirmeyi bırakma.
Kendini sıkıştı.
Bu sefer İlkay abi evet çakıl kaçmasam vuramadım ya.
Aha ıska. <laughs> Mustafa'yı ters çevirdim. Hadi vur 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 vur.
Hadi.
Vurun lan. Lan.
Sahaya attı be.
Evet.
Güzel attı.
Evet.
<laughs>
Zıplayıp vurdu.
İlkay abi mi vurdu? Kim vurdu ona?
Yok yok. Bizden biri zıplayıp vurdu.
Ulan ya.
Ben vurdum ya.
Çok iyiydi o.
Ulan ya. Mahvoldum bak.
Ya da kamyon bendeyse ha, evet. Boslama bende. Bitiririm yani.
Direkt, direkt X'e basın ha.
Ben savunurum tamam.
Direkt X'e.
Şu mu?
Aynen.
Gel bakayım buraya. Kaçma oğlum la. Tam rüzgar alıyordum ya.
Yine alıyorsun. Heh.
Gel. Gel.
Pardon, bu sefer ayarsız oldum.
Ortada mı? Virajlarda vurma. Biliyorsun.
Harbiden ya. Takla atın, bir şey yapın.
Geliyorum geliyorum az kaldı geliyorum. Yok yok az kaldı.
Has kaldı has. <laughs> O neydi lan? <laughs>
Üçünü de indirdim haydi.
Ana bir kendi takım arkadaşımla çarpıştım.
Üçünü de indirdim haydi.
Ay sıçtık.
Üçünü de indirdim ya.
Hop Yiğit'i
Oha. Eflediler dibine girdiler ya.
Selamünaleyküm.
Adamlar Efledi dibine.
Şey vurmuyorum. La
ben vuruyorum. Uf.
Oha be. Sado vurmuyorsun.
Güzel. İşte bu.
Defans yapsana.
Ben vuruyorum aga.
Ben de vuruyorum aga. Bu işe bir dur diyorum.
Dur dur dur. Dokunmayın dokunmayın. Hmm.
Yürü yürü.
Bir daha vuran zi.
Ulan.
Ee,
Ay sikim pat.
Sado ittir, Sado ittir.
Efe bas, Efe bas, Efe bas.
Allah.
tam boss'lu adama sen yap sen tamam.
Tabii. Tamam ben
Şey dönüşümle yaparım.
Ulan hadi lan adam alacak lan.
Lan,
Oha be! Oha!
İşte bu.
lan be.
Hareketin kralını yaparım.
Oha!
Lan be.
Yuh ya!
Efso.
Arkadaş, şu işe bak.
He.
Çok güzel. Güzel.
Mustafa'yı boşa atamazsın. Mustafa iyi. İyiler de bugün. Babacım ittir, babacım ittir.
Ben, ben itiyorum ben itiyorum. Ben itiyorum.
Ben iterim, bana getir. Boşluklu boşluklu bas. Basma. Basma. Şimdi. Dur. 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 Bas. Boşluk ver. Boşluk vermiyorsun. Ha şimdi.
Sıkıntı yok. Hop. Aha. Birisi uçtu.
Bırak.
Mustafa abi atraksiyon denedi. Viraja hiç girmeden zıplayıp gidecekti sanki yapamadı.
<laughs>
Başka
Öyle olmaz ki ama ya.
Mustafa Mustafa.
Aha kaçırdım.
Yok yok olmuyor, tutturamıyorum bak.
Kaçırdı. Ona bırakma beni. Ona bırakma İlkay abi. Korkuyorum İlkay abi.
Vedat abi geldiler geldiler.
Adamlar geldi abi. Sado sağımızda. Barış öyle değil oğlum. Arkama geçeceksin.
Abi senkronizasyon bozuldu ya.
Barış.
Çok güzel be.
Barış nörün dayı ya.
Bırak bırak. Bizim, bizim takım sağ.
Hadi. Hadi senkronizasyon boku yedi.
Bırak bırak.
La vurma Barış.
Dur dur vuracağım.
Barış vuruyor. Bizim işimizde yapmıyor sağ ol.
Vur bari. Şimdi vur. Şimdi vur. Gel buraya. Gel buraya. Güzel la.
Oha ters gidiyor. <laughs>
Çok pardon, ayarlayamadık ayarlayamadık.
Oğlum lan bak. Ticari taksi şoförü bulamazsın böyle bak.
Top gibi gidiyor ama.
Adam fena gidiyorum. İttirin.
Bu kim?
Barış oğlum.
Bak sinek gibi yapıştı herif yakama. <chuckles> Bu oldu mu şimdi? Bu, bu oldu mu şimdi? Bu ittirme oldu mu? Burada niye ittiriyorsun? Allah cevizini versin senin be adam.
<chuckles>
Burada niye ittiriyorsun? İttir derim ittirmen.
Dur, dur,
Ah hop bu iyi oldu. Mustafa'nın modu düzeldi. Yok düzelemedi.
Çok güzel. Bırak bırak. Patladı da daha ne olsun.
Vur bari vur artık.
Patlasın ya daha ne oldu?
Vur artık be. Ah be Barış be.
<chuckles>
Ağzını s**tin ya. <chuckles>
Vedat abi vallahi iyi uğraştın ya.
oğlum. Senkronizasyonu bozduk ya. Ondan oldu.
Ah be buram be. Güzel oynadım ama ya.
Yalnız, e, bugün eğlenen sendin.
<unintelligible> Valla.
Sendin abi. Vallahi güzel eğlendin.
dörde iki güzel mücadele.
İki kişiye, üç kişiye fake attım, bir şeyler yaptım. Bir kere ittirseler ah be. <chuckles> Neyse.
yediye geçelim. yediye.
Step for man, one giant leap for mankind.